Selamlar dostlar, Vızık Channel'a hoş geldiniz. RDR2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilsen abone olmayı, videoya da bir beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutma. Bunlar benim için çok önemli. Desteğinize ihtiyacım var. İyi seyirler dilerim. Şimdi şu Charlotte'a gidelim.
Hi there, mister.
Bu arada gene sona geldi. Tabii şu an sonda mı benim onur puanım, onun farkında değilim ama. Şuranın yolu çok tuhaf ya. Küçücük yol, insanlar yürüyor, bazen araba falan geçiyor. Üçlü dörtlü, üçlü daha çok gördüm buradan böyle.
Hey there.
Geçen insanlar böyle geçemiyorsun bu yoldan. Drift yolu gibi. Ay ay ay. Kanka chat'e bakarken düşmem nasıl? <laughs> Bir şeyler yiyelim. Dur. Hı, tamam. Sonra o zaman iyi. Ben böyle sanki bir tık daha gidermiş gibi hissediyorum da yeter artık değil mi? Ölü ya da diri aranıyor diyor burada. Bu bir şey söyleyeceğim bak. Şurada, şurası, şu bölge, Annesburg'un olduğu yer. Tabii şu doğu kısmı burası. Burada ölü ya da diri aranıyor sanki değil mi? Ben öyle doğru biliyorum yani. Çünkü bak buralar mesela. Ya ben gidiyorum bir postaneye ödemeye borcumu. Herhalde burada. Aa ben ama hiç burada postaneye gitmedim. Şu taraflarda gittim postaneye yani bu bölgede bu. Belki ondan mı bilmiyorum. Yok, oyunu aslında ben tam bitirmedim. Ama birçok şeyi yani bu Arthur'un çataldaki yol görevi var. Çatallı yol pardon, yanlış hatırlamıyorsam. O bayıldığı sahne var ya, ondan sonrasında hiç oynamamıştım. Yani buraları biraz yeni görüyorum. Hatta evet, buralardan sonrasında hep hiç bilmiyorum yani. Kısmet olmamıştı bir türlü oynamak. Şu an artık daha rahat olduğum için kafayı sadece görevlere falan veriyorum. Bu oyunu nasıl bırakacağım onu da bilmiyorum. <laughs> Önüme gelene gidene herkese selam veriyordum ya bir ara. <laughs> Charlotte'da tam böyle dağın tepe. Ne oldu ya?
Load up.
Bir şeye çarptı. Neye çarptı bakalım. Yolda bir şeye çarptı. Ya işte bir bakalım ne olacak. Ya online modu var.
Easy.
Ya bende şöyle bir şey var. Ya bu online modunda o başarımları falan yapıyorlar eyvallah da bunu sanki burada da yapabilir. Yani başarımları falan yapabilir insan. Serçeye vurmuşuz. Abi serçeye de nasıl vurduk? Şu şeyi açamadım bir türlü. Mesela gördüğüm bir hayvanı %100 görüyorum. 3 yıldızlı görüyorum. Onu alayım işte derisi para eder bir şeyler yaparım falan diyorum ama bir türlü onu yüzdükten sonra derisini, deri böyle bir anda kötü oluyor. İyi oluyor. Tam mükemmel olmuyor.
Darn it. Not a single.
Bu ne oluyor? Ha, burada ona silah bırakmıştık. Charlotte. Selam.
Oh, hey there.
How you feeling, ma'am?
Much better than I felt in a long time. If we hadn't caught that rabbit, I don't think I'd have made it another day.
Well, you look better.
Düzelmiş biraz.
Better and determined, thanks to you. And if I'm going to learn to hunt, I figured it was time I learned how to use Cal's gun properly.
And how's that working out for you?
Well, let's just say my prey is looking decidedly unscathed.
<laughs>
That the end of labor is to gain leisure.
Bu arada oyunun sesi azsa biraz açabilirim.
Is that not what Aristotle said?
Well, I don't know much about Aristotle, but well, I know a thing or two about shooting a gun. Look, you gotta hold steady and firm. Hmm? You just focus, breathe slowly, and always pull the trigger on empty lungs. Here, I'll show you.
Küçükken dedemin saçma tüfeğiyle böyle cansız şeylere nişan alıp çok vurmuşluğum var.
Okay. Calm and steady. Don't snatch at the trigger.
You make it look so easy.
All right. You try now.
Sen buna bakma, bu Yahşi Batı'nın <laughs> kovboyu.
Remember to breathe.
Wait to breathe out. Wait to breathe out.
<laughs>
Ah, would you look at that? I haven't hit one that close all day. <laughs>
Not bad. Focus on the inhale. Shoot on the exhale. My turn.
Teşekkürler Kato.
I'll shoot a few more this time.
Teşekkür ederim dostum.
Oh no, that wretched rat is back. Over there, you see? It's been a thorn on my side ever
Nerede fare? Nerede fare? Ha, orada gördüm.
since we moved here.
Tamam.
Kill it, please.
Neredesin farecik?
Got away. I told you it was fast.
Vay be.
Anyway, my turn.
Vallahi benim hatam.
Come on, come on.
Hadi bakalım. Hadi yaparsın. Vallahi yaptın.
Yes!
İşte bu.
I hit it! I hit it, didn't I? <laughs> What can I say? Thank you.
Rica ederim ya, ne demek?
I still have some of the rabbit left that I salted up.
Bak ben biliyordum böyle beni yemeğe davet edecek.
Would you join me for a meal?
Tabii ki.
The least I can do.
Dulu eve kadar takip et. Ya kadının bir ismi var. Charlotte. Çeviri mi öyle acaba? Gerçekte de öyle mi? <laughs> Yani İngilizcesi orijinali. Ay. Oturacak yer yok mu burada? Şuraya oturabiliyor muyuz?
Go ahead and take a seat at the table.
Buyurun masaya oturun.
Food is just about done.
Okey. Oturalım.
Oh.
Yani o kadar yardım ettik bize bir yemek.
<laughs> Well, it's good and hot.
Ne olacak?
I hope you enjoy it. You helped me to catch it, after all. <laughs> Bon appetit.
Huh?
Please enjoy.
Bon appetit mi dedi?
And thank you again for everything. I really am grateful.
It was nothing.
You're a good man.
Oh, you don't really know me.
I know enough. There's always more to find in ourselves. You helped me to see that. My husband, Cal, <laughs> was such an optimist. I found that to be very contagious. But there's a fine line between optimism and naivete. And we were both born with a silver spoon. Banquets, butlers, valets.
Sounds terrible.
Vay be, nasıl öksürüyor ya?
It was just so many people, <laughs> so many things. I was lost in it. I was crushed by it.
Arthur bayılacak gibi olmadı mı?
My father was very overbearing. Then we came out here and I got crushed by this. You know, I pictured myself picking fresh vegetables, sipping homemade wine, writing a great novel.
Arthur gidiyor bu arada ya. Evet, bence Arthur burada bayılacak.
But I turned out to be a far more pathetic anti-heroine than any I could ever pen.
Hafiften bir gitti böyle yani.
<laughs> Oh, well. <clears throat> I reckon you're gonna be just fine.
Bak gitti.
Are you all right? Can I get you some water?
I'm fine. I just, <coughs> Yeah, thank you for this. I think it's best if I make...
Oba. Aman.
Stay right there. It's gonna be okay.
Oba. İyi ki burada bayıldı ya. Öbür yolun ortasında bayılmıştı. Arthur'um be. Canım benim. Sanki not bırakmış oraya. Burası neresi ya böyle? Sanki onun evi değil gibi.
My dear Arthur, I have gone out hunting. Not a phrase I thought any pen of mine would ever ink, but nonetheless one I am very proud to finally be able to write.
Vay.
I am so very grateful to you for all the help and encouragement you've given me. There is some money in a box on the nightstand. Please take it. I have far more than I need back in the city, and I'd like you to have it. Please take care, and remain true to the man I know you are.
Şimdi ben bu parayı alayım mı? <laughs> Ben almak istemiyorum. Kadın tek başına. İlla ihtiyacı olur. Alsam mı bilemedim. Hı? Ne olacak ki? Bana para veriyor ya. Alıyorum. Ama kapatıyorum, okey, almıyorum. Bunu da kapatayım o zaman. Bekledim tepki vermenizi. Sen öyle deyince almadım ya. Aman. Her türlü biz haydutlardan maydutlardan alırız zaten. Bu arada üstünde satacak bir şeyler de var ha. Arthur'un sağlığı ne durumda şu an? Bir küçük bir şey yiyelim sanki. Şöyle küçük küçük. Bunlar çok şey. Tamam, seni yiyelim.
Okey. Ay ben üzülüyorum. Arthur'un bu sonu nereye gidecek bilmiyorum yani. Gel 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 hop.
Yep.
Sana da bir şey ver. Dur ne verelim sana? Üzüm yok. Yabani havuç. Al kızım al.
Sorry, girl.
Evet, bir RDR2 bölümünün daha sonuna geldik. Beğendiyseniz videoya bir beğeni atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı, Kick'ten de bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.